Enes Batur, Burak Oyunda, Lazali, Orkun Işıtmak.
Senin yanında olsam var ya.
Ne oluyor lan bana? Ne oluyor lan?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte eskiden izlediğimiz YouTube kanallarına tekrardan göz atacağız. Bakacağımız bu kanalları illaki biliyorsunuzdur. Ya bilmiyorsanız da YouTube kullanmıyorsunuzdur zaten.
Tamam kardeşim.
İllaki bilirsiniz yani. Bunu yapmadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de son olarak hype puanı diye bir şey çıkmış. Onlardan da tıklarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. O zaman YouTube kanallarına geçiyoruz. Bu arada neden bu kadar oyunum var ya? Neyse, ben neden buna takıldım şu an ya? İlk olarak Enes Batur'a bakacağım. Çünkü bu kanal benim için normal bir kanal değil. Bu kanal benim için gerçekten çok iyi bir kanal. Küçükken full Enes Batur izliyordum. Tam bir Enes Batur bağımlısıydım ya. Ama gördüğüm kadarıyla Enes Batur video atmayı bırakmış. En son bir yıl önce video atmış. Neden bu kadar az video atıyor ya? Mesela gitsin GTA 5 oynasın veya gitsin Happy Wheels oynasın.
Tabii efendim.
Ben bunları çok severek izliyordum. Bence gayet güzel olabilir. İlk videosunu da 11 yıl önce atmış. İkinci olarak da Burak Oyunda'ya bakıyorum. Sanırım eskilerden kalıp da sürekli olarak video atan kişilerden biri. Bu gerçekten şaşırtıcı ya. Eskilerden gelip de düzenli video atan yok son zamanlarda. Ama Burak Oyunda sürekli olarak video atıyor. Bir de ekstradan yayınlar falan yapıyor sanırım Burak Oyunda. Mesela Burak Oyunda ilk videosunu 12 yıl önce paylaşmış. Yani Enes Batur'dan bir yıl önce YouTube'a başlamış. Hatta bildiğim kadarıyla da Enes Batur'la Burak Oyunda bir tane canlı yayında hangimiz daha iyi diye sözlü atışmaya girmişlerdi. Üçüncü olarak da Lazali'ye bakmazsam olmaz. Lazali'nin önceki YouTube kanalının adı Lazali Oyun Oynay'ydi. Ama şu anda sadece Laz yazıyor. Lazali de en son 2 ay önce video atmış. Oğlum bu YouTuber'lar neden video atmıyor ya? Mesela ben Lazali'yi eskiden çok fazla izlerdim. Özellikle Clash of Clans oynadığı dönemlerde çok izliyordum. Çünkü ben bir Clash of Clans bağımlısıydım. Sürekli olarak Clash of Clans oynuyordum ve Clash of Clans oynamam da Lazali'yi izlememe sebep oldu. O zamanlar Lazali Clash of Clans'ta belediye biraz falan basıyordu. Ben de izliyordum bol bol. Bayağı da sarıyordu yani. Dördüncü olarak da Orkun Işıtmak'a bakıyorum. Orkun Işıtmak da eskilerden gelip kendini hala geliştiren YouTube kanallarından biri. Bu bence gayet iyi ya. Ve Orkun Işıtmak'ın ilk videosu 13 yıl önce paylaşılmış. 13 yıl önce çekmiş olduğu videonun şu anki çekmiş olduğu videolarla alakası bile yok. Gerçekten çok farklı bir yerden çok farklı bir yere gelmiş ya. Ama harbiden kendisini tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten çok iyi içerikler çıkartıyor ve bayağı bir emek veriyor. Ve 5. olarak da Oyun Delisine bakmazsam olmaz. Ben tam bir oyun delisi bağımlısıydım. Sürekli olarak oyun delisini izliyordum. Tamer abi harbiden çok güzel içerikler çıkartıyordu. Acayip iyiydi ya. Bu kanala en son 4 yıl önce video atılmış. Üzerinden bayağı bir zaman geçmiş. Tamer abinin ilk paylaşmış olduğu videoda 9 yıl önce YouTube kanalında paylaşılmış. Ve son olarak da Takla King'e bakmazsam olmaz. Selim abi harbiden çok güzel içerikler çıkartıyor. Ve en son bir ay önce video paylaşmış. Bu YouTube kanalında da ilk paylaşmış olduğu video 2 yıl önce paylaşılmış. Ve kendisi hala YouTube'a devam ediyor. Kendisini gerçekten alkışlıyorum, helal olsun ya. Adamlar pes etmiyor kanka, durmuyorlar, anladın mı? Ve kaç yıldan beri de YouTube'dalar. Umarım aklınıza gelen kanalları size gösterebilmişimdir. Eğer gösteremedim ve aklıma gelmeyen kanallar varsa da kusura bakmayın. O zaman videomuz bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Öpüyorum koskocaman. Öpüyorum. Öpüyorum.